Maradona Kafası kanalından herkese merhaba. Fenerbahçe'nin bu sezon stat ve Avrupa'da göğüs sponsoru olacağı konuşulan Hamdi Ulukaya'ya yönelik Türk düşmanı gibi iddialar gündemi epey meşgul etti. Peki gerçek ne? Hamdi Ulukaya gerçekten Türk düşmanı mı? Yoksa bu sadece bir algı mı? Evet arkadaşlar, şimdi Hamdi Ulukaya'nın tweetlerini inceleyeceğiz. Attığı bir tweette Ulukaya diyor ki: Kobani'nin kurtuluşu. Bugün Kürtler seviniyor. Dünya onların kahramanlığını alkışlıyor ve kutlamalarına katılıyor. Evet. E, şimdi o güne ait bir Anadolu Ajansı haberini paylaşacağım size. Anadolu Ajansı şu başlıkla paylaşmış habere: dört ay süren çatışmaların ardından Kobani. Evet. Haberi de inceleyebilirsiniz. Bahse konu olan tweet, Kobani'de yaşayan, geneli Kürt kökenli olan çoğunluğu, Kürt kökenli olan halkın IŞİD işgalinden kurtarılması sonrası atılmış. Herhangi bir terör desteği yok. Terör seviciliği yok. Aksine teröre karşı atılmış bir tweet. Yani Ulukaya aslında bu tweetiyle teröre bir lanet okumak istemiş. Haberi ve tweet'i kendiniz de inceleyebilirsiniz. Evet, şimdi de ikinci tweet'e geçiyoruz. Ulukaya ikinci tweetinde şöyle diyor. otuzdan fazla genç gönüllü Kobani'ye yardıma giderken öldürüldü. Yüzlerce kişi yaralandı. Türkiye ve uluslararası toplum şimdi harekete geçmeli diye bir tweet paylaşmış. Şimdi o günkü haberlere bakalım. iki bin on beş Suruç saldırısı, yani diğer adıyla Suruç katliamı. Şanlıurfa ilinin Suruç ilçesinde düzenlenen bombalı intihar saldırısı. Saldırıda saldırgan dahil otuz dört kişi öldü. Yüzden fazla kişi yaralandı. Yani tweet'e baktığımızda arkadaşlar, Suruç'ta IŞİD tarafından gerçekleştirilen terör saldırısını görüyorsunuz. Yani iddia edildiği gibi herhangi bir terör desteği yok. Aksine teröre karşı atılmış bir tweet görüyoruz. Evet, diğer bir tweet'e bakalım şimdi. İdlib'de hayatını yitiren genç kardeşlerime Allah'tan rahmet, yaslı ailelerine sabır diliyorum. Yüreğimiz, dualarımız onlarla. Hepimizin başı sağ olsun. iki bin yirmi İdlib saldırısından bahsediliyor. yirmi yedi Şubat iki bin yirmide Rusya ve Suriye Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'nin İdlib ilinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı tabura düzenlediği hava saldırısı. otuz dört Türk askerinin ölümüyle sonuçlanan saldırı. Yani arkadaşlar, Ulukaya'nın attığı tweet İdlib'de askerlerimizin şehit olması sonrasında atılmış. Evet, bir sonraki paylaşım maden faciası ile alakalı olacak. Dualarım kalbim on sekiz maden işçisi kardeşlerimle ve sevenleri aileleriyle. Evet, o günkü faciaya bakalım. iki bin on dört Ermenek maden kazası. Karaman'ın Ermenek ilçesine bağlı Pamuklu köyü yakınlarında Has Şekerler Madenciliğe ait kömür madeninde su baskını sonucu on sekiz kişi mahsur kalarak hayatını kaybediyor. Bu faciadan sonra Hamdi Ulukaya Twitter hesabından bir tweet atarak taziye mesajı yayınlıyor.
Evet, tarihler yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçü gösteriyor. Ulukaya Twitter hesabından şunları paylaşmış. Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihi yüzüncü yıl dönümünü gurur ve sevinçle kutluyorum. Nice yüzyıllara Türkiye. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında bu paylaşımı yapıyor ve New York'taki yüzüncü yıl kutlamalarının Chobani markası adıyla bizzat ana sponsoru oluyor. Evet, bu haberimiz de depremle alakalı. Biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılında Kahramanmaraş merkezli büyük bir deprem felaketi yaşadık. Bein Sports o tarihte bir video yayınlıyor. Videoda Beşiktaş taraftarı maç sırasında stadın içine oyuncaklar getiriyorlar ve bu oyuncakları oyun alanına doğru fırlatıyorlar. Ee, biliyorsunuz buradan toplanan oyuncaklar deprem bölgesindeki çocuklara gönderiliyor. Şimdi Bein Sports'un paylaştığı bu videoyu Hamdi Ulukaya alıntılıyor. Ve altına şöyle bir not düşüyor. Kalp emojisi var, nazar boncuğu var, bir de Türk bayrağı var. Evet, tekrar depremle alakalı bir paylaşımım var. Ulukaya diyor ki, Türkiye'deki ve bölgedeki kardeşlerimizin yardımınıza ihtiyacı var. Lütfen deprem yardım ve kurtarma çalışmalarına bağışta bulunun diyor ve kendisinin bir milyon dolar bağışta bulunduğunu söylüyor. Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Dilim döndüğünce size anlatmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Sizce Hamdi Ulukaya Fenerbahçe'ye sponsor olmalı mı? Gerçekten Türk düşmanı mı? Yoksa yanlış mı tanıtılıyor? Yorumlara yazın. Videoyu paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.